Merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben de çok iyiyim. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni
Arkadaşlar biz birkaç duyum aldık. Yani bunları söylüyorum ama duyum yani bunlar. Şu anlık duyum. Bugün bunun ardına kesileceğiz. Bak böyle bir yerdeyiz. Bugün çok garip bir yerdeyiz. Böyle bir yere daha önce hiç gelmedik. Bütün bir... Bu ne lan? Oha!
Saatli bomba mı var lan?
Sokakta dans eden sırp kadın öldü.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle.
Böyle bir şey diyorlar ve ben gerçekten bilmiyorum. Sizce ölmüş olabilir mi? Yorumlarda yazın. Bu arada yorumlara sırp kadın yazan herkese de kalp atıyorum. Ne düşünüyorsun aga? Doğru mu bu? Ben inanmıyorum abi, nasıl ölsün oğlum? Bir bunu bir bakacağım arkadaşlar. Bir konum var elimizde. Oraya gideceğiz. O mekana gideceğiz ve orada sırp kadını arayacağız. Eğer sırp kadın orada değilse geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Üzül, hiç üzülemeyeceğim ama üzülüyorum.
Yardım et ya Rabbim artık yani yoruldum artık ya. Vallahi çok yoruldum artık ya.
Tamam beni kaçırdın, bana o kadar şey yaptın, bizi kovaladın veya bize bayağı bir şey yaptın. Ama yani ölmen bilmiyorum ya. Sonuçta bir geçmişimiz var, iyi veya kötü. Ya ben bazen, ama burası Türkiye. Böyle şeylere bir şey diyemiyorum artık.
Ama bunlara karşı yapılacak bir şey yok. Yani burası Türkiye, bazı şeylerden artık nefret ediyorum yani nefret ettirdiler. Ama artık bazı şeyler çok fazla ağrıma gitmeye başladı.
Kamera arkasında da Behzat var. Behzat az önce ağzından bir kelime çıktı. Dedi ki az sonra ben dondurma ısmarlayacağım dedi.
Nutuk atıyordu bana babası al bir derdim. Deli diyorsunuz bana ya da zalim.
Beğenen, kanala abone olup bildirimleri açan arkadaşlarımıza Behzat'tan ve benden birer dilim baklava ve dondurma çekilişle seçeceğiz. Antalya'da olanlardan veya fark etmez İstanbul'a da geliriz. Çok ıssız bir yer arkadaşlar. Gözüküyor mu her şey? Ama bilmiyorum nasıl gözüküyor ama.
Ya gözüküyor.
Ne oluyor oğlum? Sen bak sırp kadının etkisinde kalmışsın kanka, ben sana diyeyim. Arkadaşlar böyle...
Oğlum şu hareket etti lan tahterevalli.
Oha lan oğlum, buralarda bir yerde mi yoksa? Ama öldü diyorlar ama bence ölmedi.
Ruhu belki de vardır aga.
Belki ruhu mu diyorsun? Abi ben böyle ıssız parklardan korkuyorum kanka.
Fatih okuruz zaten.
Baksana çok, çok ıssız değil mi?
Cidden bir korkunç.
Değil mi? Çok korkunç. Hiç kimse yok ki böyle.
Sesi dinle.
Elektrik direğinden geliyor.
Tam da korku şeylerinde olur. O sahneye girersin ve bu ses gelir.
Ay.
Böyle tırlardan korkuyorum. Aga bu ne? Böyle garip bir yerdeyiz.
Işık gidip geldi.
Kapşonumu çekeyim mi?
Işık gidip geldi.
Kapşonumu çekeyim mi?
Çek.
Çekiyorum kapşonu. Biliyor musun bunu?
Hayır ama şeye benzedin. Ee, Nova Pro.
Geldiğimiz yere bakar mısınız? Yani incin top oynuyor burada abi. Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum ama. Sırp kadının mekanı burası mı acaba? Behzat burası değil diyor.
Çarpıyor gel.
Kaçıyor hala.
Kanka çok korkunç değil mi?
Oğlum Sırp kadının mekanı değil mi burası?
Girelim mi?
Burası Sırp kadının mekanı aga.
Sesi duydun değil mi? Duydun değil mi?
Oldu.
Sesi duydun değil mi?
Ses yok, ses yok. Çok tehlikeli bir yerdeyiz.
Şaka Baba ölsek gibi oldun değil mi? Ses geldi mi? Yemin ederim geldi.
Burası çok değişik bir yer oğlum. Biz buraya ilk defa geldik arkadaşlar. Bu arada hiç ben böyle bir yere geldiğimi hatırlamıyorum.
O kadın orada kanka ölmüş anasını.
O kadın orada ölmüş mü diyorsun sen şimdi?
Öldü kanka, o kadın orada öldüydü.
Oğlum orada emin misin? Buralarda de, konum, baktığımız konum buralarda.
Allah rahmet eylesin. Tabii de. Evet.
Ama şöyle bir sıkıntı var.
Bekçi var burada.
Öldüyse cesedi orada mı?
O gidip bakalım mı oraya? Bakamayız. Yemez.
Çok geride kaldı. Yani orada değil bence ya. Olsaydı koku alırdık, ceset kokusu.
Bakacağız.
Ama belki kok cesedi başka bir yerde olabilir. Belki gömdüler.
Şurada şey var, şu köprüden geçelim mi? İnsanlığa girelim yoksa burası birazcık hiç hiçliğe gidiyor gibi.
Niye geçiyor? Kanka yok. Biz burada amacımız korkmak yok.
Tamam.
Sırp kadını bulacağız.
Yani tamam.
Öldü mü ölmedi mi öğreneceğiz.
Tamam yani. Mehmet Mehmet'in taklidini yapamıyorum.
Şu ana kadar görmedik. <coughs> Göremezsek eğer.
O oraya Mehmet'i çağırsaydık senin.
Şuraya bak. Mehmet'le girerdik biz oraya. Şuraya bak.
Girmezdi, girmezdi. Oğlum buraya girdi mi bu saatler?
Ya oğlum boş ver lan.
<laughs>
La yürü.
Mehmet de o kadar video çekip videoların on video çekiyorsa bir tanesini belki izliyordur. O da pro, pro, prodüksiyonlu.
Hiçbirini izlemek kanka. Hiçbirini, hiçbirini.
Daireden sonra çıkan izlemiştir. O da şey ya.
<laughs> Onu bile izlemiştir bu arada.
O... <laughs>
Bir zamanda daireden son çıkan kazanan videosu çekmiştik. Böyle beş on kişi bayağı bir para harcamıştım ben.
Velet ki abi. Ben senin şu anki yaşındaydım o zaman.
Ben bayağı bir para harcamıştım.
<laughs> Oha oğlum o kadar, o kadar mı geçmiş?
Oha sen o kadar yaşlı mısın? Bak hala bak hiçbir şey gördün mü?
Oha bu da ışıklar yanmıyor hala.
Işıkların sönmeden çöpün içine mi baksak?
<laughs>
Oğlum kedi ne yapıyorsun kedi?
Elim kayda bakabilir miyiz? Kaydı izleyebilir miyiz?
Canım benim. Gel pis pis pis. Sen bizi niye korkuttun?
Korktu oğlum, hayvan korktu.
Sen bizi niye korkuttun?
O korktu kanka gel. Gel pis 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 pis.
O da korktu bak.
Çok korktu.
Oğlum çok korktu lan.
Hey, kıyamam, o da aç lan.
Oğlum lan.
Dondurma alacağımıza gidip bu hayvana et alıp verelim ya.
Gel pis pis pis. Gel lan hadi. Bende bir beş yüz lira var gel. Şimdi bize buradan dondurma alacaksın ha.
Ya bakalım fiyatlarına.
O zaman içeriye girelim.
Tamam.
Orada sen alırken ben seni çekeyim gel. Arkadaşlar demek ki like atan herkese de bu şekilde alacakmış Behzat. Değil mi kanka? Öyle dedin.
Şey var ya.
Aga bak.
Kanka sınavı çok az kaldı lan.
Şunu hatırlatma ya. Şunu hatırlatma. Bu konumlarda hala sırp kadını bulamadık.
Şurada öldü olabilir kanka, baksana boşluk.
Kanka kesinlikle şu ana kadar karşımıza çıkıp ortada şöyle dansını yapmıştı. Şöyle.
Zaten hep böyle böyle, böyle bir ortamdaydı.
Evet, şöyle dansını yapmaya başlamıştı. Demek ki öldü aga. Hala hiçbir şey yok. Çöplere falan mı baksak acaba? Oğlum hala yok, ben kafayı yiyeceğim. Nerede bu kadın?
Bak şurada kanka, şurada ben biliyorum, hissediyorum.
Nerede? Emin misin? Oraya mı gidelim?
Oradaki arazide kesin oraya inmemiz gerekiyor.
Gel bakalım oraya gidelim artık.
O motor geçiyordur.
Gerçekten bak çok kaç kilometredir yürüyoruz. Hala bulamadık.
Tüm Sırbistan dolaştık. Şurası aga bak.
Aga sen buraya mı diyorsun şimdi? Burada mı öldü diyorsun?
Hayır şurası. Oğlum buraya ne bedenini bile atmış olabilir.
Oğlum servis yolundan ayrılmayınız diyor. Yavaş gidiniz diyor. Oğlum uçabilir, araba uçabilir buraya.
Yoksa.
Uçurum burası. Gözüküyor mu? Tabelayı göster üst. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Lan Ber Berkay mı?
Lan bu ne, bu ne, bu ne, bu ne?
Amat. Öldüren kişilerin ismi.
Hayır yapma yapma diyorsun.
Amat diyor.
Nasıl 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 nasıl? Oğlum ciddi misin sen?
Amat diye biri öldürmüş.
Amat diye biri mi?
Bedel Amat.
Bedel ödetmişler.
Arkadaşlar bak, Amat bedel öldürtmüş Berkay'la. Kanka al sana yeni karakter.
Amat seni bulacağım lan. Geldik bu arada aşağıdan su akıyor, gözüküyor mu bilmiyorum ama uçurum gibi bir yer arkadaşlar burası.
Ve çok hızlı bu arada. Kamerada hızlı.
Su hızlı akıyor bu arada. Eğer sırp kadın buradaysa büyük ihtimal sürüklenip sürük...
Parçalandı.
Kanka öyle deme. Sürüklenip gitmiştir bile ilerlere. İlerlere sürüklenmiştir.
Üzülecek misin?
Bize o kadar şey yaptın. Bize o kadar kötülük yaptın. Ee, bir yandan da bir iyi kötü geçmişimiz var ama Amat seni bulacağım. Arkadaşlar Amat'ı bulacağız ve arkadaşlar görüşmek üzere. Gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.